Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. 60 abone olduk. Among Us videosu da gelecek bugün. Among Us videosu da gelecek bugün. 60 abone için daha dün akşam 40 aboneydik. Şimdi 60 olduk. 20 abone geldi. 4 gün önce de 16 aboneydik yani. Bu nasıl oldu? Nasıl oldu ben de bilmiyorum yani. 60 aboneye özel bir harita hazırladım. Onu oynayacağız arkadaşlar. Bugün de bir tane Among Us videosu gelecek. Evet. 60 abone. İşte bu. Pro Gamer ailesinin gücü. İşte bu be. Pro Gamer ailesinin gücü. İşte 60 abone yapıştırdık. 60 abone. İşte bu. Zeki var orada bu arada. İşte bu 60 abonenin gücü. Pro Gamer ailesinin gücü. Arkadaşlar bu arada yakınlarda da Discord sunucusu açacağız. 11.000 canım var lan. Pro Gamer ailesinin gücü. Tamam. Arkadaşlar telefon biraz ekranı tutunca can bastım kendime. Telefon kamerasını tutunca arkadaşlar telefon abidik kobidik bir şey oluyor telefonu. O koşuyor, ben koşuyorum. Nereye kadar tutacak? Ve öldürdüm Pro Gamer ailesinin gücü adına. Pro Gamer ailesi bir numara. İşte arkadaşlar çok teşekkür ederim 60 abone için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar 70 abonede böyle bir video gelsin mi yoksa gelmesin mi? Onu duyurmak istiyoruz arkadaşlar. Hadi çok az kaldı 100 aboneye. 100 abone olan arkadaşlar yüzümü göstereceğim. 100 abone olan yüzümü göstereceğim. Ve arkadaşlar 120 abonede de, pardon 125 abonede de Byron çıkartan kadar zehir içtim videosu gelecek. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu video 3 like gelirse çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın Pro Gamer ailesi. Hoşça kalın. Lan.